Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. Din nedir? Arapça dal, ya, nun harflerinden meydana gelen dinin birçok kelime anlamı vardır. Ancak din deyince insanların anladığı daha çok kullanımdaki anlamıdır. Dinin kullanımdaki anlamı ise Yüce Allah tarafından vahiy yolu ile indirilen, gönderilen, peygamberler tarafından tebliğ edilen, ümmetlere ulaştırılan, insanların dünyada ve ahirette kurtuluşuna vesile olan iman ve amel nizamıdır, inanç ve eylem sistemidir. Dinin çeşitleri var mıdır? Kur'an-ı Kerim genel olarak iki türlü dinden bahseder. Diğer taraftan Hazreti Peygamberimiz de kim Rab olarak Allah'ı, din olarak İslam'ı seçtim derse diyerek dinleri ikiye ayırt eder. Şimdi bu iki çeşit dini anlatalım. 1. İlahi vahiy mahsulü olup peygamberler aracılığı ile gönderilen din, yani indirilen din. Bir başka deyiş ile hak din, gerçek din, semavi din. Mesela Yahudilik, Hristiyanlık, İslam dini. Bu arada şu açıklamayı da yapalım.
İslam dini genel olarak Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün ilahi dinlerin adıdır. Özel olarak ise Peygamberimiz Hazreti Muhammed ile gönderilen dinin adıdır. 2. İlahi vahiy mahsulü olmayan insan kaynaklı din, yani uydurma din veya uydurulmuş din. Bir başka deyiş ile batıl din, icat edilmiş din, sahte din, alternatif din, gayri semavi din. Uydurulmuş dine örnekler şunlardır. Atalar dini, geleneksel din, kültürel din, bid'at ve hurafe ile dolu olan rivayetler dini, yani nakil dini, iblis ve isyan dini, yani küfür ve şirk dini, cin ve insan şeytanların dini, Yüce Allah'ın yasaklamış olduğu şeyleri yapma dini, dünyevi veya dini önderlerin, rehberlerin, liderlerin, alimlerin, bilginlerin dini, felsefi veya siyasi doktrinler, ideolojiler, inançlar dini, içi boş slogan dini, din ile, Allah ile, diğer kutsal değerler ile, dini söylem ve eylemler ile aldatanlar dini. Sonuç olarak deriz ki, yaşadığımız coğrafyada inandığını iddia edip kendisini mümin, Müslüman, İslam zanneden birçok insan vardır. Ancak bunlar inanç ve eylem olarak Kur'an ve onun ete kemiğe bürünmüş şekli olan sahih sünnette bahsedilen indirilmiş dinden, yani İslam dininden değillerdir. Bunlar yukarıda ikinci maddede anlattığımız uydurulmuş dinden olup onun herhangi bir çeşidindendirler. Ancak Kur'an'daki ilgili ayetlere göre insanların bu dünyada inanç özgürlüğü, ahirette de cennete veya cehenneme gitme serbestliği vardır. Bize düşen ise gerçekleri anlatmaktan başka bir şey değildir.